Türkçe Kuran cüz okunabilir mi? Allah razı olsun. Varlığınız daim olsun.
Allah razı olsun. Türkçe Kuran cüz okunabilir mi? Asıl cüz okumak, Türkçe okumakla olur. Yani anladığı dilde okumakla olur. O zaman onu okumuş olur. Anlamış olur. Anlamayana kadar onu okumuş olmuyor. Ne kadar anladıysa o kadar okumuş oldu. O kadar anlamış çünkü. Buna beraber okumak da yetmiyor. Okuduğuna iman etmek gerekiyor. Okuduğunu ahlaka dönüştürmek gerekiyor, amele dönüştürmek gerekiyor. Yoksa sadece böyle okudum, sevap kazandım demek yetmez. Kur'an kit- sevap kitabı değildir. Evet, okuyan sevap kazanıyor ama sevap kitabı değildir. Hayat kitabıdır. Anlamamız gerekir. Rabbimizin bize ne söylediğini, ne söylemek istediğini anlamamız gerekir. Bunu anlayınca okumuş oluyoruz, o Kur'an olmuş olur. Anlaşılmayana kadar Kur'an olmuş olmuyor. Sadece okumak değil. Biri eğer o mushafı eline alsa, Kur'an diyoruz, onu eline alsa, bu Rabbimin kitabıdır, bu Rabbimin kelamidir dese, ona böyle sarılsa, sevap kazanıyor mu? Elbette ki. Açsa yüzüne baksa, hiç okuma bilmezse, sevap kazanıyor mu? Evet. Neden sevap kazanıyor? Gönlü Allah'a dönüyor çünkü. Gönül Allah'a dönünce aradaki perdeler kalkıyor. O Rabbine dönmüş. Bu Rabbim, Rabbimin kelamidir dediği için o sevabı alıyor. Okuyunca, evet, Rabbimiz kelimeleri böyle kullandı deyip okuyor, o daha farklı bir sevap alır. Anlayınca bambaşka bir sevap alır. Anlayıp iman edince, ahlaka dönüşünce, amele dönüşünce işte Allah'ın muradı gerçekleşmiş oldu. Asıl okuyan odur. Asıl o hatim okumuş olur eğer baştan sona okursa. Evet, sadece Arapçasını okumuyoruz, bir de Türkçe mealini okuyoruz. Anlamaya çalışıyoruz, anlayabildiğimiz kadarıyla. Bir kısmını anlamayabiliriz. Anladıklarımızı anlayalım. Neyi anlayacağız eğer okursak? Önce Rabbimizi tanıyacağız. Rabbimizin konuşmasını anlayacağız. Konuşma şeklini, kullarına hitabını anlayacağız. Hitap şeklini anlayacağız. Allah'ın kendini tanıttığını anlayacağız. Rabbimizi tanıyacağız. Kendimizi anlayacağız, insanı anlayacağız. Allah'ın insan üzerindeki muradını anlayacağız. Peygamberleri, peygamberlerin imanını anlayacağız. Allah'a teslimiyetlerini, Allah için her şeyini feda edip kurban ettiklerini anlayacağız. Peygamberlerle beraber olanları anlayacağız. Peygamberlere karşı duranları, Anlayacağız. Yani hakkı anlayacağız, batılı anlayacağız, imanı anlayacağız, küfrü anlayacağız, güzelliği anlayacağız, çirkinliği anlayacağız. Cennete giden yolu anlayacağız, cehenneme giden yolu anlayacağız. Tek düşmanımız olan şeytanı anlayacağız, iblisi anlayacağız. Ona tabi olanların halini anlayacağız. Tabi olanların hallerinin nasıl olduğunu anlayacağız. Mümini anlayacağız, münafıkı anlayacağız. Dolayısıyla kendi üzerimizden iman etmiş miyiz, etmemiş miyiz? Yoksa münafık mıyız? Yoksa müşrik miyiz? Allah'a şirk koşuyor muyuz, koşmuyor muyuz? Rabbimizi tanımış mıyız, tanı tanımamış mıyız? Onu anlarız. Onun için anlamak lazım. Rabbimiz anlaşılsın diye. Allah onun için sıkça ayet-i kerimede buyuruyordu. Allah bu Kur'an'ı anlaşılsın diye kolaylaştırmıştır. Anlaşılsın diye kolaylaştırdık. Kolay, onu anlamak kolay. Her kul onu anlar. Anladığı kadarıyla anlar, anlamadığını anlamaya çalışır. Diğer alimlerimizden, tefsirden öğrenmeye çalışır. Evet. Meal okumak aynı zamanda hatim başkadır. Bu bambaşka bir şeydir. Bu bambaşka bir şey kazanır yani. Kur'an'ı okumak en fazla on günümüzü alır, onu öğrenmek. Yani yüzünden okumayı öğrenmek en fazla on günümüzü alır. Hadi bir ay olsun, bir ayımızı ona harcayalım. Aynı şekilde mealini okurken, Arapçasını okurken Allah ne dedi bunu anlamak da fazla değil. üç beş ayda onu öğreniriz. Tabii ki herkesin öğrenme, anlama kabiliyeti bir değildir. Bazı insanlar istediği kadar okusun anlamayabilir. O da mealinden okuması gerekir. Mesele Allah'ın muradının anlaşılmasıdır. Rabbimizin bize ne dediği anlaşılsa okumuş olur yani. Hep söylüyoruz. Önce özellikle Fatiha'yı iyice manasını öğrenmesi gerekir, tefekkür etmesi gerekir. Öyle ki Kur'an'ı özetle anlamış olsun. Kur'an onun kitabı olmuş olsun. Ben Kur'an'ı özetle biliyorum desin, demiş olsun. Geçen hafta söyledim. Allah nasip ederse Fatiha kitabı çıkıyor. Kardeşlerimiz isteyenlere onu ücretsiz göndersinler. Herkesin Fatiha'yı iyice anlaması gerekir. İyice öğrenmesi gerekir. Ayet ayet. Öyle ki Kur'an'ın bütününü, Allah'ın muradını anlamış olsun. Sonra Kur'an'ı okuduğunda Fatiha'ya göre anlar. Elinde bir ölçü var çünkü. Bir iki ayet ya da bir ayet okuduğunda Allah böyle söyledi demez. Fatiha'nın ölçüsüne vuruyor çünkü özetle. Yani bütünü anlayınca parçayı anlamak kolaydır. Ama bütünü bilmeden, anlamayınca parçayı ne kadar okursa okusun onu bütünün yerine koyar ki zaten bütün sorun buradan çıktı.
Bütün ihtilaflar buradan çıkıyor. Bütünü anlamadığımız için. Aynı zamanda Fatiha ismi üzerinde açan, Kur'an'ı açan, Kur'an'ın kapısı. Kapıdan girmezsen içeri giremezsin. Fatiha'yı anlamazsan Kur'an'ı anlayamazsın. O bir derya. Deryalar mürekkep olsa, ağaçlar, kalem olsa yazmakla bitmez. Tefsir edilmez. Tefsiri bitmez. Bu durumda özetle anlaman lazım. Hem de onunla kulluk yapman lazım. Kulluk kitabıdır. İbadeti yaparken, namazı kılarken onunla kılıyorsun. Kulluğunu onunla ortaya koyuyor, onunla yaşaman gerekir. Fatiha ile yaşaman gerekir. Fatiha olman gerekir. Evet.